Merhaba Bilgi Haznesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sırası ile içli köfte püf noktalarını, içli köfte malzemelerini ve aşamalı şekilde yapılışını anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya beğeni atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. İçli köfte. Oruk adıyla da bilinen içli köfte aslen bulgurun hamur haline getirilerek içinin doldurulmasıdır. Yöresel bir yemek olan içli köfteye bazı yörelerde kibbe, bazı yörelerde dolgulu köfte de denebiliyor. İçli köfte ülkemizde en çok Gaziantep yöresinde yapılmaktadır. Ülkemizin her şehrinde farklı şekillerde yapılan içli köftenin iki türlü hazırlama yöntemi bulunmaktadır. Biri haşlama usulü, diğeri kızartma usulüdür. Püf noktaları. Hamuru ezerek macun kıvamına gelinceye kadar yoğurmalısınız. Eğer haşlayacaksanız haşlama suyunuza biraz limon tuzu atmak köftenin dağılmasını engeller. Hamur için seçilen bulgurun ince ve kaliteli olması gerekmektedir. Hamuru yaparken iyice ezmeli ve macun kıvamına gelinceye kadar yoğurmalısınız. Haşlama yaptığınız içli köftenin üzerine salçalı sos, zeytinyağı ve pul biber yanında limon da sıkabilirsiniz. Haşlama suyuna biraz limon tuzu atmak, içli köftenin dağılmamasına yardımcı olur. Pişirirken çok sıcak su ya da çok kızgın yağ atmamalısınız. Hafif kaynamaya başlayan suya dikkatli bir şekilde atmak ya da orta kızgınlıktaki derin bir yağda kızartmak en iyisi olacaktır. Pişirirken çok fazla karıştırmak ya da müdahale etmek dağılma ihtimallerini arttırmaktadır. İçli köfte tarifi için malzemeler. 2. Su bardağı. İnce köftelik bulgur. 1. Su bardağı. İrmik. 3. Su bardağı. Sıcak su. 1. Adet. Yumurta. 1. Yemek kaşığı. Domates salçası. 1. Yemek kaşığı. Biber salçası. 1. Yemek kaşığı. Zeytinyağı. 3. Yemek kaşığı. 2. Çay kaşığı silme. Pul biber. 2. Çay kaşığı. Tuz. 200 gram. Tereyağı veya margarin. 14 yemek kaşığı. 550 gram. Kıyma. 1/2 çay bardağı. Su. 4 adet orta boy. Soğan. 2 çay kaşığı. Tuz.
1 çay kaşığı nane arzuya göre. 2 çay kaşığı pul biber arzuya göre. 1 çay kaşığı kekik arzuya göre. 1 çay kaşığı karabiber arzuya göre. 1 çimdik kimyon arzuya göre. 10 sap maydanoz. 1 su bardağı ceviz içi iri çekilmiş. İçli köfte nasıl yapılır? Birinci aşama. Bulguru ve irmiği ağzı kapaklı bir kapta sıcak su ile ıslatın ve ağzını kapatıp yaklaşık 30 dakika dinlenmeye bırakın. 200 gram yağı tencereye alın ve kıymayı rengi dönene kadar sürekli karıştırarak pişirin. Kıymanın her yeri renk aldıktan sonra tane tane olması için yarım çay bardağı su ekleyin ve suyunu çekene kadar kavurun. Suyunu çektikten sonra küp küp doğranmış soğanı ilave edip kavurmaya devam edin. Soğanlar tamamen kavrulduktan sonra 2 çay kaşığı tuzu ve baharatları ilave edin. İkinci aşama. Cevizleri de ilave edip ocağın altını kapatın. Maydanozları ekleyip son kez karıştırıp soğuması için başka bir kaba alın. Şişmeye bıraktığımız bulgurlu karışımı bir tepsiye, varsa çiğ köfte tepsisi veya bir kaba çıkarın ve üzerine yağ, salça, un, yumurta, pul biber ve 2 çay kaşığı tuzu ekleyip güzelce yoğurun. Yaklaşık 15 dakika yoğurduktan sonra bütün hamuru bir araya getirin ve üzerini nemli bir bezle örtün. Yaklaşık 30 dakika dinlendirin. Hamurunuzdan cevizden büyük yumurtadan küçük parçalar alıp yuvarlayın. Baş veya işaret parmağınızla açıp içine harç doldurup kapatın. Üçüncü aşama. Eğer elinizde açamıyorsanız hamuru yağlı kağıdın arasına koyup büyükçe açarak kalıplar halinde çıkardığınız parçalara poğaça gibi iç harç koyup kapatabilirsiniz. Kızgın yağda kızartın. Dilerseniz suda da haşlayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.
Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you. And the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.